Feyzü'l-Furkân, Kur'ân-ı Kerim ve Açıklamalı Meali. Saf, Cuma ve Münâfikûn Süreleri. Saf Suresi.
Medine döneminde nazil olmuştur. on dört ayettir. Adını surenin dördüncü ayetinde geçen ve hakikat karşısında dizilmek anlamındaki saf kelimesinden almıştır. Sure, iman edip bu uğurda mücadele vermeyi konu edinir. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Birinci ayet. Göklerdekiler de, yerdekiler de Allah'ı tesbih ve tenzih eder. O, mutlak galip, hüküm ve hikmet sahibidir. İkinci ayet. Ey iman edenler! Yapmayacağınız şeyi niçin söylüyorsunuz? Üçüncü ayet. Yapmayacağınız şeyi söylemeniz, Allah yanında ne kadar çirkindir.
Kebura fiili bu gibi yerlerde zem veya taaccüp ifade eder.
Dördüncü ayet. Allah kendi yolunda birbirine kurşunla kenetlenip kaynaşmış bir yapı gibi saf halinde kendi yolunda savaşanları sever.
Rivayete göre müminler, amellerin Allah'a en sevimli geleninin hangisi olduğunu bilseydik, o uğurda mallarımızı ve canımızı feda ederdik demişlerdi. Bunun üzerine Allah Teala'nın şüphesiz ki Allah kendi uğrunda çarpışanları sever ayeti nazil oldu.
Beşinci ayet. Vaktiyle Musa kavmine, Ey kavmim! Benim sizin için gönderilen Allah'ın peygamberi olduğumu bildiğiniz halde niçin bana eziyet ediyorsunuz? Demişti. İşte onlar haktan batıla sapınca Allah da onların kalplerini hidayetten saptırdı. Allah yoldan çıkan bir topluluğu doğru yola eriştirmez. Altıncı ayet. Hani Meryem oğlu İsa da, Ey İsrailoğulları! Şüphesiz ben Allah'ın size gönderdiği peygamberiyim. Benden önce gelen Tevrat'ı tasdik edici ve benden sonra gelecek adı Ahmed olan bir peygamberi de müjdeleyici olarak geldim demişti. Fakat o müjdelenen peygamber apaçık delillerle kendilerine gelince, bu açık bir sihirdir dediler.
Ahmet, Peygamberimizin adlarından biridir. Yuhanna İncil'inde Faraklit olarak geçen bu kelime, Türkçe'ye tesellici olarak tercüme edilmiştir ve şöyle denilmektedir. Size hakikati söylüyorum.
Benim gitmem sizin için hayırlıdır. Çünkü gitmezsem tesellici, müjdeleyici ve uyarıcı gelmez. Ve o gelince günahtan sakındırmada, salah, iyilikte ve hükümde tüm dünyayı ilzam edecek galibiyetle tesiri altında bırakacaktır. Burada da son dinin kitabı Kur'an ve onun peygamberine ait delil açıkça görülmektedir.
Yedinci Ayet. Kendisi İslam'a davet edilirken ona geleceği yerde Allah'a karşı yalan uydurandan daha zalim kim vardır? Allah zalimler topluluğunu doğru yola ve başarıya erdirmez. Sekizinci Ayet. Onlar Allah'ın nurunu güya ağızlarıyla söndürmek istiyorlar. Halbuki Allah kafirler hoşlanmasa da nurunu, İslam dinini tamamlayacak, gayesine ulaştıracaktır. Dokuzuncu Ayet. O Allah'tır ki, müşrikler hoşlanmasa da her yönüyle tamamlanmış son dininin bütün dinlerin üzerinde olduğunu göstermek için Resulünü hidayet vesilesi ve rehberi Kur'an ve hak din İslam'la göndermiştir. onuncu Ayet. Ey iman edenler! Sizi acıklı bir azaptan kurtaracak bir ticaret şeklini size göstereyim mi? on birinci Ayet. Allah'a ve Resulüne iman edersiniz, Allah yolunda kula kulluktan kurtulup, hayata İslam'ın hakim olması için mallarınız ve canlarınızla cihad edersiniz. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. on ikinci Ayet. Böyle yaparsanız Allah sizin günahlarınızı bağışlar, sizi alt tarafından ırmaklar akan cennetlere ve Adn cennetlerindeki çok güzel meskenlere, köşklere koyar. İşte bu en büyük kurtuluş ve saadettir. on üçüncü Ayet. Hoşunuza gidecek bir diğer husus da Allah'tan bir yardım ve yakın bir zaferdir. Resulüm, bunları müminlere müjdele. on dördüncü Ayet. Ey iman edenler! Allah'ın dininin, Kur'an'ın hayata hakim olmasının yardımcıları olun. Meryem oğlu İsa'nın havarilere, Allah davasında benim yardımcılarım kim olacak deyip de, havarilerin de Allah davasının yardımcıları biziz dedikleri gibi, ey müminler! Siz de öyle deyin. Sonuçta İsrailoğullarından bir zümre böyle iman etti. Bir zümre de inkar etti. Biz de iman edenleri düşmanlarına karşı destekledik de galip geldiler.
Havariler Hazreti İsa'nın arkadaşlarıydı. Havari, halis beyaz anlamına gelir. Muhabbet ve ihlaslı oldukları için kendilerine bu ad verilmiştir.
Cuma Suresi.
Medine döneminde nazil olmuştur. on bir ayettir. Adını erkeklere cuma namazını farz kılan dokuzuncu ayetten almıştır. Ebedi risaletin insanları arındırması ve Yahudiliğin milli din anlayışının kötülüğü konu edilmiştir. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Birinci ayet. Göklerde olanlar ve yerde bulunanların hepsi, eşsiz hükümran, mukaddes, mutlak galip, hüküm ve hikmet sahibi Allah'ı tesbih ve tenzih eder. İkinci ayet. Ümmilere içlerinden kendilerine Allah'ın ayetlerini okuyan, onları şirkten, kötü hareketlerden temizleyen, onlara kitabı ve hikmeti öğreten bir peygamber gönderen O'dur. Halbuki onlar bundan önce de cidden apaçık bir sapıklık içindeydiler.
Ümmi, okuma yazma bilmeyen demek olduğu gibi kendilerine kitap verilmeyen anlamına da gelmektedir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bütün cihana gönderilmiş olmakla beraber tabii ki kendi toplumu önceliklidir.
Üçüncü ayet. Bu son peygamberi onlardan başkalarına, yani henüz kendilerine katılmamış bütün insanlara da gönderen O'dur. O güçlüdür, hüküm ve hikmet sahibidir. Dördüncü ayet. Bu Allah'ın lütfudur ki onu dilediğine verir. Allah büyük lütuf sahibidir. Beşinci ayet. Kendilerine Tevrat'ın emirlerini yerine getirme görevi yüklenip de sonra taşımayan, onunla amel etmeyenlerin durumu tıpkı bilinçsizce ciltlerle kitap taşıyan eşeğin durumu gibidir. Allah'ın ayetlerini yalanlayan ve kitabın emirlerini hiçe sayanların durumu ne kötüdür. Allah zalimler güruhunu doğru yola hidayete erdirmez.
Allah'ın kitabını, Kur'an'ı bilinçli yani manasını anlama, düşünme ve hükmünü yerine getirme yönüyle okumayanlar da bu ayetin muhatabı durumundadır.
Altıncı ayet. De ki, ey Yahudiler! Bütün insanlar arasında Allah'ın dostlarının sadece kendiniz olduğunuzu sanıyorsanız ve bu iddianızda doğru iseniz, hemen ölümü temenni edin, ölüp Allah'ın dostlarına hazırladığı saadete bir an önce kavuşun. Yedinci ayet. Onlar kendi işledikleri günahlar yüzünden onu, yani ölümü asla temenni etmezler. Allah zalimleri çok iyi bilendir. Sekizinci ayet. De ki, sizin hakikaten kendisinden kaçtığınızı zannettiğiniz ölüm var ya, kesinlikle o sizi gelip bulacak, sonra hepiniz gizliyi de aşikarı da bilen Allah'a döndürüleceksiniz. O, yapmakta olduğunuz şeyleri size haber verecektir.
Dokuzuncu ayet. Ey iman edenler! Cuma günü ezanla namaz için çağrıldığınız zaman derhal Allah'ın zikrine gidin. Alışverişi, işi gücü bırakın. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Elbette bunun aksi hayırlı değildir.
Dinin belirttiği mazeret halleri dışında cuma namazına engel olan her türlü iş, alışveriş ve o saatteki kazanç yasak olduğundan derhal bırakılıp Allah'ın emri yerine getirilir. Cuma namazının farziyetine değer vermeyen, önemsiz görenler veya bu zihniyetinden dolayı başkalarının kılmalarını engelleyenler kafir olmuş olurlar. Özürsüz cuma namazı kılmamak, fertleri, nesli hem münafıklar defterine yazdırır hem de din dışı köprüsüne götürür. Müslüman nesle cuma namazını ve önemini unutturmaya çalışmak da onları dinlerinden koparmaya ve dinsizliğe yöneltmektir. Yahudilerin bir kısmının başlarına gelen musibet, onların cumartesi ibadet günü yasağını dinlememeleri sebebiyle olmuştu. Cuma namazı ve o saatte meşguliyeti bırakmak mükellef bütün müminlere farzdır. Ancak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadınlar, hastalar, misafirler, köleler, esirler hariçtir, muaftır buyurmuştur. Uygun şartlarda kadınların cemaate katılmalarında da diğer namazlar gibi mahsur yoktur.
Onuncu ayet. O namaz kılınınca da yeryüzüne dağılın ve Allah'ın lütfundan nasibinizi arayın. Allah'ı çok zikredin ki dünya ve ahirette umduğunuza kavuşasınız, kurtuluşa eresiniz. On birinci ayet. Böyleyken onlar bir ticaret yahut bir eğlence gördükleri zaman ona doğru dağılıp gittiler, seni de hutbede ayakta bıraktılar. De ki, Allah katında olanlar eğlenceden de, ticaretten de hayırlıdır. Allah rızık verenlerin en hayırlısıdır.
Şiddetli bir kıtlık sırasında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem farzdan sonra hutbedeyken yiyecek yüklü bir ticaret kervanı gelmiş ve adet gereğince def ve davulla karşılanmıştı ki mescitte bunu duyanlar ona doğru akın etmiş, yalnız on iki kişi kalmıştı. İşte bu ayet bir ihtar olarak bunun üzerine nazil olmuştur. Bundan böyle hutbeler farzdan önce okunmuştur.
Münâfikûn Suresi.
Medine döneminde nazil olmuştur. on bir ayettir. Sure adını münafıklardan bahseden konusundan ve ilk ayetinde geçen aynı kelimeden almıştır. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Birinci ayet. Resulüm, münafıklar imanlarında samimi olmayan, içlerinden sana ve İslam'a düşman olanlar sana geldiği zaman, Şehadet ederiz ki sen elbette Allah'ın Resulüsün derler. Allah da biliyor ki kesinlikle sen elbette kendisinin Resulüsün. Bununla beraber Allah yine şehadet eder ki o münafıklar hiç şüphesiz yalancıdırlar. İkinci ayet. Onlar yeminlerini ve sözde imanlarını, canlarına ve mallarına bir kalkan edinip insanları Allah'ın yolundan çeşitli planlarla alıkoyarlar. Doğrusu yapmakta oldukları iki yüzlüce şeyler ne kötüdür. Üçüncü ayet. Bu onların dilleriyle iman edip sonra kalpleriyle inkar etmelerindendir. Bu yüzden kalplerinin üzerine mühür vuruldu, artık onlar gerçeği anlamazlar. Dördüncü ayet. Onları gördüğün zaman cisimleri, kalıp ve kıyafetleri hoşuna gider. Eğer dünyalık söz söylerlerse, sözlerini dinler, yaldızlı vaatlere kanarsın. Ama sanki onlar elbise giydirilip yaslanan keresteler gibidir. Her İslam'a ait bir toplantı ve seslenişi korkularından kendi aleyhlerinde sanırlar, İslam'a ve Müslümanlara asıl düşman onlardır. Onlardan sakının. Allah kahretsin onları. Nasıl da hakikatten aldatılıp döndürülüyorlar. Beşinci ayet. Onlara gelin Allah'ın Resulünden özür dileyin ki o da sizin için mağfiret dilesin denildiği zaman, başlarını döndürdüklerini ve özür dilemeyi kibirlerine yediremedikleri için yüz çevirdiklerini görürsün. Altıncı ayet. Onlar için mağfiret dilesen de, mağfiret dilemesen de durum değişmez. Allah onları asla bağışlamaz. Şüphesiz ki Allah, fasıklar topluluğunu doğru yola iletmez. Yedinci ayet. Onlar öyle kimselerdir ki, Allah'ın Resulünün yanındaki fakir muhacirlere nafaka vermeyin ki dağılıp gitsinler derler. Halbuki göklerin ve yerin hazineleri Allah'ındır. Fakat münafıklar anlamazlar.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Beni Mustalik gazvesindeyken Müreysi suyunun başındaki su sırası yüzünden muhacirlere edepsizce dil uzatan münafıklar,
Sekizinci ayet. Eğer Medine'ye bir dönersek, andolsun ki üstün olanımız zayıf ve düşük olan sizleri oradan çıkaracaktır diyorlar. Halbuki asıl şeref ve üstünlük ancak Allah'a, Resulüne ve müminlere mahsustur. Fakat münafıklar bilmezler. Çünkü onlar imanlarında samimi değillerdir.
Mekke'de müşrikler, Medine'de münafıklar, görünürdeki veya içlerindeki putları terk ederek gereği gibi Allah'a inanıp Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi ve onun Allah'tan getirdiği İslam'ı içlerine sindiremediklerinden önceki surelerde geçtiği üzere Hazreti Peygamber'i ve müminleri daima küçük, potansiyel suçlu ve ülkenin sosyalitesini bozanlar olarak gördükleri için çeşitli baskı ve eziyetlere başvurmuşlar ve yurtlarından çıkarmak istemişlerdir.
Ama Allah'ın da bir planı, programı olduğunu düşünememişlerdir.
Dokuzuncu ayet. Ey iman edenler! Mallarınız ve evlatlarınız sizi Allah'ın zikrinden, ibadet ve itaatinden oyalayıp alıkoymasın. Kim bunu yaparsa, onlar yüzünden Allah'ın zikrinden, kulluk görevlerinden gaflet ederse, işte onlar hüsrana uğrayanların ta kendileridir. onuncu ayet. Birinize ölüm belirtileri gelip de, ey Rabbim, ne olur beni yakın bir vakte kadar öldürmeyip ertelesen de, sadaka versem de iyilerden olsam demeden önce, size rızık olarak verdiğimiz şeylerden Allah için harcayın. on birinci ayet. Bilin ki Allah hiçbir canı eceli geldiği zaman asla geri bırakmaz. Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberi olandır.
Feyzü'l-Furkân, Kur'ân-ı Kerim ve Açıklamalı Meali. Saf, Cuma ve Münâfikûn surelerini dinlediniz. Meali okuyan Erol Eren. Dipnotlar Fatih Özkul.